Evet değerli öğretmenlerim, merhabalar. Ben Birkan Işık. Okul öncesi ÖABT derslerimize tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Çocuk hakları dersimizin konu anlatımını bitirdik. Şimdi sizinle beraber sorularımızı çözeceğiz. Kaynaklarımızı yorumlarda ve açıklamalardaki link üzerinden temin edebilirsiniz. Hocalarım güzelce önce videoyu durdurun, sonra çözün, sonra açın, beni dinleyin, çözümü görün. Bu sayede güzelce öğrendiklerimizi pekiştireceğiz diyorum. Gelelim çocuk hakları dersimizin soru çözümüne. Bu testimizde, bu dersimizde soru bankamızda kırk sekiz tane soru bulunmaktadır. Biz sizinle altı yedi tane çözeceğiz. Vaktimiz kısıtlı olduğu için kalan soruları soru bankamızı temin edip sizler çözün. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi hocalarım ilk sorumuza bir bakalım. Birleşmiş Milletler'in çocuk haklarına verdiği önemi kuruluş süreci ve sonraki adımlar çerçevesinde değerlendirdiğimizde bu konuda atılan ilk önemli uluslararası adım aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Birleşmiş Milletler'in ne olduğunu biliyoruz. Burada ne karşımıza çıkıyordu? Genel kurul vardı değil mi Birleşmiş Milletler'de? Bu genel kurulun atmış olduğu ilk adım neydi? A şıkkına bakalım. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin kabul edilmesi. Bu son ev ve evrensel adımdı. Hatırladığın üzere eleyebilirsin. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin yayınlanması bu sözleşmeden önceki bir nevi öneri kitapçığıydı değil mi? Öneri kitapçığı. Çocuk koruma politikalarının hazırlanması ki zaten sözleşmenin içeriğidir bu. Sözleşmenin içeriğidir. Hatta sözleşmenin pratiğidir. Pratiği. Cenevre Çocuk Hakları Bildirgesi bu evrensel değil, bu ulusaldır öğretmenlerim. Biz ilk önemli adım dediğimizde tarihçi konuşurken ne demiştik? UNICEF demiştik değil mi? UNICEF. Ne demek UNICEF? Çocuklar için yardım fonuydu. Yardım toplama fonu kurumuydu değerli öğretmenleri. İkinci sorumuza bakalım. Türkiye'nin Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne taraf olma süreci aşağıdakilerden hangisinde doğru şekilde verilmiştir? Şimdi bin dokuz yüz, burada tarih sorusu var. Bir nevi bilgi sorusu aslında. Şimdi Çocuk Hakları Sözleşmesi evrensel olarak evrensel olarak seksen dokuz yılında ortaya çıkıyor, doksanda yürürlüğe giriyordu. Bunda sonra bir ay sonra, hatta bir ay kadar yok demiştik, bin dokuz yüz doksan yılında Türkiye imzalıyordu. Diğer şıkları eleyebilirsin. bin dokuz yüz doksan yılında Türkiye imzalıyordu. Fakat imzaladığı yıl yürürlüğe sokmuyordu. Ne zaman yürürlüğe sokuyordu? Aradan beş yıl geçtikten sonra. doksan beş yılında yürürlüğe sokuyordu. Bunun sebebi de işte hükümet değişiklikleri, uluslararası, ulusal politikalar vesaire demiştik, hatırlarsın. Devam edelim. Birleşmiş Milletler tarafından seksen dokuz yılında Çocuk Hakları Sözleşmesi hangi kabul edilen hangi tarihte uluslararası hukuk gücü kazanmıştır? Biz ne dedik? seksen dokuz yılında kabul edilip yürürlüğe ne zaman girmiştir? doksan yılında girmiştir. Şimdi doksan olmayanları eleyebiliriz, değil mi? on dört Ekim mi iki Eylül mü? Şimdi iki Eylül, bak iki Eylül uluslar arasıdır. on dört Ekim de Türkiye'dir. Türkiye on dört Ekim doksanda yürürlüğe sokmuştur. iki Eylül bin dokuz yüz doksanda genel olarak uluslararası bir şekilde yürürlüğe girmiştir değerli öğretmenlerim. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin dayanaklarından dört temel ilkesinden birisi değildir? Şimdi biz dört temel dayanak dedik. Bunları ayak gibi. Bir ev düşünün. Sözleşmemiz ev olsun. Bunlar da her biri bu evin ayağı. Şimdi katılım hakkı. Neydi katılım hakkı? Çocukların kendi haklarında alınacak bir kararda fikir beyan etmeleri, işte e, ve bu fikirlerin sayılması ve çocukların bu düşüncelere, bu konuşmalara katılmasını ifade ediyordu, değil mi? Yani bir nevi kendi haklarında alınacak kararlarda söz sahibi olmasıydı. Hayat, yaşam, gelişim hakkı dedik. Bunda eğitim var, sağlık var, barınma var, güvenlik var demiştik. Çocukların gelişim ve yaşam hakları desteklenmeliydi. İşte yeterli ölçüde barınma hizmetleri, güvenlik hizmetleri, sağlık hizmetleri, aşı programları, bu çocuklara eğitim hakları bu çocuklara sunulmalıydı, değil mi? Ekonomik destek hattı. Bu bir dursun. Ayrımcılık yasağı neydi? Hiçbir etken olmadan dil, din, ırk, cinsiyet, renk fark etmeksizin bütün çocuklar çocuk hakları bağlamında eşittir. Değil mi? Çocuğun yüksek yararı, çocuk neydi? Çocuklar için alınacak bir kararda ilk olarak çocuğa yüksek bir fayda sağlıyor mu? Sağlıyorsa alınır, sağlamıyorsa alınmazdı. Bizim ayrımcılık yasağı, çocuğun yüksek yararı, katılım hakkı, hayat, yaşam ve gelişim hakkı çocuk hakları sözleşmemizin dört temel dayanağıydı. Fakat ekonomik destek hakkı diye bir dayanağımız yoktu değerli öğretmenleri. Çocuk haklarına yönelik olarak alınan uluslararası kararlardan hangisi yasal bağlayıcılık taşımaz? Ben bu kısmı anlatırken demiştim ki bir şey söylemiştim. Bu demiştim öneri, bu demiştim kanun. Öneri dediğimiz neydi? Bildirgeydi. Kanun dediğimiz neydi? Sözleşmeydi. Değil mi? O zaman bakalım. Çocuk Hakları Sözleşmesi bir kanundur. Yani yasal bağlayıcılığı vardır. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi çocuk haklarına yönelik diyor bak. Eleyebilirsin. Uluslararası Çocuk Hakları Sözleşmesi aynı şey. Eleyebilirsin. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları çocuk haklarıyla bir alakası yoktur. Çocuk Hakları Bildirgesi. Bildirge dediğimiz öneri.
Yapılacaklardı değil mi? Bunların yasal bağlayıcılığı yoktu. Sözleşmenin vardı. Hatırlıyorsun. Devam edelim. Birleşmiş Milletler'in Çocuklara Yardım Fonu yani UNICEF'in ilk olarak hangi amaçla kurulmuştur? Unutma, atılan ilk ilk adım UNICEF'ti. Unutma. Eğitimde cinsiyet eşitliğini sağlamak böyle bir şeyle ortaya çıkmadı. Çocuk işçiliğini azaltmak böyle bir şeyle de çıkmadı. Açılımını biliyorsun sen. Çocuklara yönelik yardım ve koruma çalışmalarını yürütmek, buna yönelik fon sağlamak UNICEF'in amacıydı, kuruluş amacıydı. Daha sonra tabii ki UNICEF içinde cinsiyet eşitsizliğini de alıyor, işçiliği azaltma çabalarını da alıyor ama ilk amacı çocuklara yönelik yardım ve koruma çalışmalarını yürütecek fon sağlamak, hizmet sağlamaktı. Göçmen çocukların entegrasyon, mikrofonumu tekrar açayım. Ee, böyle çalışmaları yoktu değerli öğretmenleri. Çocuğun yüksek yararı ilkesi uygulamada en çok hangi durumlarda devreye girer? Bak, çocuğun yüksek yararı hangi durumlarda devreye girer? Maddi yardım yapılacağı zaman girer mi? Girmez. Çocuğun yüksek yararı neydi? Çocukla ilgili alınacak kararın çocuğun gelişimini nasıl etkileyecek? Faydalı mı? Faydasız mı? Buna bakılıyordu. Medya organlarında çocuklar hakkında haber yapılırken evet bunların hepsinde çocuk çocuğun yüksek yararı ilkesi var. Maddi yardımda da var, bunda da var. Ancak en çok hangi durumları soruyor bize? Oyuncak seçiminde bu ailelerin ve ebeveynlerin işi, öğretmen atamalarında hiçbir ilgisi yok. Çocuklarla ilgili alınacak kararların çocuğun gelişimini nasıl etkileyeceğini değerlendirilirken. Şu sorumuza bakalım. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne imza atmayan tek gelişmiş ülke aşağıdakilerden hangisidir? Bunun Amerika Birleşik Devletleri olduğunu biliyorsun. Başlangıçta yüz doksan üç ülke imza atıyordu. Atmayanlar Amerika'ydı. Değil mi? Amerika, Somali ve Güney Sudan'dı. Daha sonra Somali ve Güney Sudan buna imza atıyordu. Fakat Amerika atmamıştır değerli öğretmenleri. Devam edelim. Bir ülkenin çocuk haklarını koruma düzeyi en çok aşağıdakilerden hangisiyle doğrudan ilişkilidir? Coğrafi konumuyla bir ülkenin çocukları koruma düzeyi ilişkili olabilir mi? Öyle olsa jeopolitik konumu gelişmiş olan ülkeler en çok çocuk hakları konusunda farkındalığı olan ülkeler olurdu ki hal böyle değil. Öyle olsa Amerika. Değil mi? Askeri gücü. Aynı şekilde NATO var ya bu ülkede, şey dünyada. E, NATO hiçbir şey yapamıyor. Aynı şekilde e, Amerika askeri gücü bakımından dünyanın en gelişmiş ülkesi en nihayetinde. Ama baktığın zaman koruma düzeyi olarak alt sıralarda yer alıyor. Turizm potansiyeliyle çocuk haklarının bir ilişkisi yoktur. Ekolojik çeşitlilikle de çocuk haklarının bir ilişkisi yoktur. Yasal sistemlerin işlerliği ve uygulamaların etkinliği. Bunda yasal sistem dediğimiz zaman kanunlar, hükümler, mahkemeler, Yasal sistemin işlerliğini kapsar değerli öğretmenleri. Bir soruya daha bakalım. Bir sorumuza daha bakalım. Devlet, şu soruya bakalım. Devlet koruması altındaki çocukların sağlıklı gelişimlerini sürdürmeleri için aşağıdakilerden hangisi en uygun barınma seçeneği olarak kabul edilir? Devlet korumasındaki çocuklar, yani böyle bir soruda çocuk esirgeme kurumlarını düşünebilirsiniz. Sokaktaki yaşama koşulları, hapishane benzeri disiplin merkezleri, koruyucu aile hizmetleri, bireysel olarak yaşamaları, kalabalık yurt ortamları. Şimdi ilk olarak bakalım. Sokakta yaşama koşulları hiçbir çocuğu bırak insan haklarına uygun değildir. Hapishane benzeri disiplin merkezleri, disiplin çocuğun korunma, yani özellikle hapishane benzeri disiplin merkezleri çocuğun korunma içgüdüsünü ya da çocuğun korunma ihtiyacını karşılamaz. Çocukların bireysel olarak yaşamaları, bu çocuklar bakıma, ilgiye muhtaç insanlar. Yani bireysel bir yaşam bu çocuklara yapılabilecek en kötü hizmetlerden bir tanesidir. Ve kalabalık yurt ortamları da aynı şekilde. Yurt ortamları kalabalık olursa eşitsizlik meydana gelir. Eşitsizlik. Ve baktığın zaman barınma hakkı diyoruz biz burada. Barınma hakkı dediğimiz zaman çocuklar kalabalık yurt ortamlarında refah içinde barınamazlar. Fakat koruyucu aile hizmetleri hem çocukların sıcak bir aile ortamı yaşamalarını hem de çocukların bakım gibi, ilgi gibi temel ihtiyaçlarının bir aile tarafından, güvenilir bir aile tarafından karşılanmasını ifade ediyor değerli öğretmenim. Evet, çocuk hakları dersimizin soru çözümünü burada bitirelim hocalarım. Ee, genel bir çerçeveyi görmüş olduk. Anlattığımız konular hakkında sorularımızı çözmüş olduk ve bir kez pekiştirmiş olduk. Şimdi sen bu videoyu kapattıktan sonra soru bankamızdan kalan sorulardan bir test, ödev veriyorum sana, bir test çözüp sonraki derse geçmeye hazırsın. Tekrarını yaptın çünkü eksiğin yok. Her şey oturdu. Çözdüğün teste de bakıyorsun yüzde seksen beş doksan doğru. O zaman için rahat bir şekilde bir sonraki derse geçmeye hazırsın. Öğretmenim kendine iyi bak. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kal.